Bu sefer de Titan e, T V Man'in elisini yapmaya çalıştım. Bak bak. Bir de bizde saat şu an yirmi iki kırk. Sizde kaç bilmiyorum. Bizde yirmi iki kırksa sizde yirmi dört kırk. Çünkü biz Fransa'dayız. Bakın. Ben görsem açıkçası bu ne derim. Buradaki turunculuğu tutması için yaptım. Ama sanki biraz gözüküyor.
Bu e, bu tür şeyler yani. Vallahi bak.
Yapmaya çalışayım biraz.
Satabilirsiniz, şey yapabilirsiniz.
Anam.
Böyle her birileri geldiğinde bir şeyler gönderebiliriz.
Ben bunu yapınca geleyim. İki saniye uğraştım. Ee, biraz ağrıyor. Şimdi daha iyi gözüküyor ama. Su kırmızılık, su kırmızılıklar da e, yapışsın diye. Yoksa direkt böyle bıçağınız mı oldu? Bıçak. Bekleyin bir saniye. Kapan, susam kapan. İnşallah yok bir şey. Abi ben bunu görsem bu ne derim ha? Bu ne? Kimse söylemezse var ya, derim aman çok basit diyor. Git. <laughs> Böyle yaparım. Ama siz yapmayın. En beceriksiz olan oran. Ben sanki daha beceriksiz. En beceriksiz olanlara dedim. En beceriksiz olanlar bunu yapsın. Nasıl yapılıyor tarifi çok basit. Astro gel buraya. Bakın. Ben bunu yapınca aklıma gelmişti ya. Yine aklıma geldi.
Ben az önce video mu çekiyordum yoksa kendi kendi orayı unutun. Niye ben bu kadar fazla video çekiyorum ki? Yapması bir tane turuncu, üçlü, bir iki tane de ikili pembe, bir iki, ay bir iki, iki tane kareli yani. Siz anladınız ama iki tane iki kareli pembe. Biraz saçma söylüyor olabilirim. Ve iki tane de kırmızı artılarına. Tarifi bu kadar. Turuncu da sizi tutsun diye, yoksa söyle mi duracaksınız? Bekleyin. İçisine sokmuyorum şimdi. Ben Titan T V benim, bakın kılıcıma.
Ama bu biraz tarihi bir saat.
Aslında doğru mu? Yok. Bence değil. Elim uyuştu kanka. Gözükmüyor lan. Tezgah lan. Ha, şurası bence gözükür. Gözüksene. Alsana. Gözüksene. Alsana. Gözüksene.
O kadar para gidiyorsa bırak beklesin, gene karnı yetiyor demek ki.